Sağlık Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı sağlık personeline yönelik şiddeti önlemek için ortak çözüm arayışında iki bakanlık yeni bir yasal düzenleme üzerinde çalışıyor.
Adalet Bakanımızla görüştük. Bu anlamda zor hali uygulaması gibi bir çalışma üzerinde.
Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu önce emekçi sağlık personelini kutladı. Ardından da Adalet Bakanı Sadullah Ergin'le şiddet eylemlerini önlemek amacıyla caydırıcı bir yasal düzenleme hazırlığında olduklarını açıkladı.
O anda yanlış yapanın emniyette gözetim altında tutulacaksa emniyette 24 saat, 3 gün neyse süreler bir defa o anda gözetim altında tutulmalı. Elini kolunu sallayarak evine gidememeli. Elini kolunu sallayarak tamam birazcık da daha şeyi varsa, hırsı geçmediyse mahalledeki ekibini de toplayarak tekrar oraya gelememeli.
Bu noktada sağlıkta hizmeti alanlarla sunanlar arasında dengeli bir ilişkiyi amaçladıklarını da söyledi.
Bir hizmet alıcının bir hemşireye, bir veznedeki elemana, bir hekime yüksek sesle bile konuşma hakkı yoktur ve asla buna toleranslı davranamayız. Nasıl bir hekimin veya bir hemşirenin gecenin bu saatinde niye geldin deme hakkı yoksa hastaya.
Meclis Sağlık Komisyonu Başkanı Necdet Ünüvar da şiddeti önlemek için dizi ve film yapımcılarına seslendi. Yasal düzenleme konusunda ise meclisin çalışacağı sözünü verdi.
Dizi yapımcılarının, sinema yapımcılarının şiddeti azaltıcı nitelikte bir takım ifadeleri, görüntüleri artık o dizilerin, sinema sahnelerinin içlerine koyması gerekiyor.
Halkalı ile